Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğrul. Bugün sizlerle birlikte rekabetçi oynuyoruz. Yanımda kim var? Kendini tanısın. Ben tanımıyorum çünkü kendisini.
Ben Kraliyet Odası, merhaba gençler.
Go long purple.
Şimdi ilk defa hayatımda neredeyse ilk defa rekabetçi giriştim.
Rekabet.
Ondan dolayı ne kadar kötü ne kadar iyi oynarım bilmiyorum. Lütfen. Zaten bu bir komik montaj tadında olacak gençler. Onun için de like'larınızı esirgemeyin lütfen. Evet öyle yani. Facecam yok. Facecam zaten gecenin bir vakti kendimi göremiyorum ben burada. Siz beni hiç göremezsiniz diye.
Short.
Ne short la? Short dedi. Dur short'a gidelim bari.
Baba beni öldürdüler.
E oğlum söylesene adam orada diye.
Herkes bir kere ölmüş. Abi ne kadar kötü bir takımdayız. Bekle abi.
Ana kendi, kendi adamımı bıçakladım yanlışlıkla. Kaç. <laughs> Kaç adam beni öldürecek. Özür dilerim reis. Vallahi bilerek olmadı. Oğlum herkes ölüyor la bizde ha.
Hayırlı uğurlu olsun.
Oha hepsi be. Full B. Full B. Come back full.
Be gol oluyorum o zaman ben.
Gola uç hatta. Şu yukarılardan falan uçsam anca yetişir.
Oha!
Bak bak ne yazmış derek.
Özürlüm. Baba öldürürüm lan seni.
<laughs> Susun lan. Abi adamı gördüm.
Nerede?
Sence? Beni öldürdüğü yerde.
Long. Oğlum çık. Kim bana vurdu?
Ben <laughs>
Lan o vursaydı kafasına sıkacaktım.
ben vur ama ben bilerek yapmadım. Ben onu sıkacaktım.
Ha oradalar.
Şuna bak ya.
Beni.
Çekelim, niye biz ikimiz sürekli ölüp duruyoruz abi?
Kanka çünkü bir, bir şeylik var. A W P çekemiyorum çünkü.
Bizim bizim ne suçumuz var abi? Ne bileyim oğlum, baksana sıfır öldürme. Tamam mı? Dört ölüm.
<laughs> Ben çevireceğim, sen rahat ol. Kazanırsa çok güzel olacak. Kazanamaz. Belki bu kazanamaz, buna güvenmiyorum.
Gaz vereceğim. Yaparsın dostum. Sana güveniyorum. Are you ready? Are you ready neyse.
Hazır mısın? Come on.
Yaparsın Bremen. Sana güveniyorum.
Bak.
Ha- hadi. Bunu başarabilirsin. Biz bunu beraber yapabiliriz. Hadi. <laughs> O kadar gaz ver.
Kafama her şey kafama düştü her şey.
<laughs> Ne oldu?
Her şey kafama düştü. Hatırlamıyorum ne olduğunu.
Smoke'um yoktur. Of, beynime çok pis verdi.
Ha göremiyorum hiçbir şey. Öldürdün mü?
Beyler long.
Oha birini öldürmüşüm.
Reis. Ananı satayım, bana bulaşacaklar ya. A'ya kurdular.
Oradan en tehlikeli yol ha.
Of abi çok pis beynime verdi de bu nasıl beynime veriyor böyle? Adamlar ya çok iyi ya biz çok kötü oynuyoruz, anlamadım yani. Bu alaycı kuş da filmin etkisinde kalmış. Alıyor eline sniper'ı, geyik avlamaya çıkıyor sanırsın yani. Ben bulbup alıyorum.
Direkt A P at.
Direkt A W P at. Az önce seviyorlardı bak, görüyor musun?
Ha. Önümden çıksalar çok iyi olacak.
Kim neredesin? Benim o. Bir kişi öldürmüşüm ve beş canım kalmış. Hayat bana vay kiki vay vay. Bomba burada, bomba koruyalım ben.
Zaten bomba koruyoruz, amacımız o.
It's the motherfucking D O double G.
Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
Ben öldüm ben. Ben malım. Ben malım ben. Beyler ben malım. Pardon. Ben malım ben. Ben bu adamları hak etmiyorum. Köşeye çekileceğim ve cezamı çekeceğim. Abi nasıl ölmezsin ya? Susuyorum abi.
Öldüm.
Bak hey ya hey falan diyor. Ben bu çocuğa var ya bayağı kötü şeyler diyeceğim ama. <laughs>
Yok be oğlum, alt üstü velet.
Oğlum bak benim bu oyunda bir hedefim var. Birinci olmak. Oraya ismimizi yazdıracağız.
Ne? Hayırdır lan? Vuracağım ağzına.
Birini öldürdüm. Çok mutluyum. Aşırı mutluyum ya. Sonunda ya. Sonunda beşe on bir oynuyorum.
Kill alınca ben temsili.
Aa birini daha öldürdüm za. altıya on bir za. Oha kazandık lan. Oğlum ona iki la.
Oha! Oha, kill aldım.
Molotof attım.
Kill aldık.
Molotof attım. beş, altıya on bir gençler, hani bunu bir S S alıp her yerde paylaşabilirsiniz. Ultra Mega Pro Tuğrul C C C diye her yere yazabilirsiniz yani.
Evet, ben de üç iki on bir efsaneyim.
Okey, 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 öldüm, okey, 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 okey.
Aa, A'yı da boşalttılar. Burada bir tek ben vardım. Oo. O reis öldürdü ama öldü. Vur abi. Hayır hayır, olduğun yerde bekleme diyeceğim de adam noob. Onu da vur. Onu da vur. Ah be, az kalsın vuruyordu.
Abi, abi, üç kişi alıyordum lan. Ve yetmiş iki vurdum ha. Sanırım ısınıyorum.
Bak üç kişi aldım. Aga ben burayı tutmaktan sıkıldım ki rekabetçiye şu an hiç alışamadım. Ben gece oynayabiliyorum sanırım sadece.
Oğlum şu an gece zaten anasını satayım. Beyler tamam lütfen sakin olun ya. Akşam akşam düzgün bir oyun oynamak istiyoruz. Lütfen bozmayalım birbirimizi.
Ha. Siktir git normal oyna lan o zaman.
Salah takımın birincisi benim zaten. Adamın ağzını açtırıyorlar abi ya.
Abi kaç? otuz iki. <sighs> Tek, tek nine'la bile vuramıyorum artık bu salaklar yüzünden. Moralimi bozdular.
Adamlara bak ya. Abi Türklerle girdim diye önce bir sevindim, tamam mı? Hani Türk çünkü adamlar. Ama insanın hevesini kaçırmayı çok iyi biliyorlar yani.
Umarım Allah en kısa zamanda belanızı verir. Şu tiplere bak Allah'ım.
Bak. Bir şey demeyeceğim bak. Bir şey demeyeceğim abi.
Ben de bir şey demeyeceğim. Abi! Bu kadar kötülük olamaz. Bir insan bu kadar kötü olamaz. Sen de aldın Nova'yı, mükemmel Nova'yı aldın öldün.
Abi ben ben, ben sadece silah görmek için <laughs> sadece silah görmek için yaptım abi. Yalnız adamlar on dört ekip mükemmel veriyorlar elimize ya. Bu kadar iyi almamıştım elime yani daha önce. Bizim takım benim çok pis moralimi bozdu abi. Böyle moral olmayınca hiç oynayası gelmiyor insan.
Ben sırf aynen benim de oynayasım gelmiyor mesela şu an. Ama Ruslar olsa Ruslar çok tatlı.
Aynen. Değil mi? Bir de kız olsa.
Adam, adamlar nice. Evet, bir de kız olacak. Adamlar nice diyor ya.
Sorun değil diyor. No problem diyor ya. Bunlar tiplere bak.
Tamam kötü oynuyorsun. Sanki sen çok iyi oynuyorsun Allah aşkına. Adamın rütbesi ne birader? O yıldızlı şey ne ya abi?
Kanka şu an rütbesini göremiyorum.
Tamam. Ha. Ama bir şey diyeceğim. Adam bana o kadar laf ediyor. Kendisiyle benim kilime baksana. Tamam sen sonuncusun. Sana laf etmekte haklılar. Ama bana laf
Ya ama.
En kısa zamanda oyunu silmeniz dileğiyle.
etmesinler.
Oğlum parası neyse vereyim de şu oyunu silin lan. Bak yirmi dört liranızı ben ödeyeyim ikinizin de.
Tamam ver birader. Ver direkt. PayPal alıyorum. Her türlü verebilirsin yani.
Ver birader ver. Ağzına sokayım senin.
Bak.
Senin o keyfini adam akıllı oyun oynuyoruz şurada. Düzgün düzgün dur abi. Keyfimizi bozma ya.
Kes lan.
Seni tirrek bu seni.
Ben bir şey demiyorum.
Aptal evlatlar ya. Bunların babası da aptal, anası da aptal belli.
Bak.
Bak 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 deliriyorum bak, çıldırıyorum bak.
<laughs>
Çıkıyorum ben, anasını satarım bu adamlarla oyunu. Ama son kez çıktım. <laughs> Çıktım artık. <laughs> Evet.
Kafayı yiyorum.
Evet gençler, ilk rekabetçi bölümümüz bu şekildeydi. Daha fazla bu tarz rekabetçi istiyorsanız video benim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, biliyorum biraz kötü geçti ama <laughs> yani elimizden gelen en iyisini yaptık. Ee, şeyin kanalda, şeyin kanalda, kraliyet şeyinin kanalda, şeyin açıklama şeyinde var. Açıklama şeyinden şey ederek onun kanalına da gidebilirsiniz yani. Öyle, kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay.